Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yavrularımıza ilk yemi vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi çok ince dilimlenmiş salatalık e, verdim. Çünkü salatalık hem su ihtiyacını giderecek hem de e, midesinin temizlenmesi için faydalı olacak. E, genelde çıkan yavruları ilk etapta salatalık veriyorum ben. Sonradan hani protein babında zaten yumurta e, yumurtadan çıktığı için yumurta proteinini fazla, fazlasıyla almış oldu. Şimdi yeşillik arıyor zaten. Çıkan ilk yavru yeşillik arar. Çünkü ben her zaman yeşil renkte ne olursa hemen onun peşine koştuğunu gördüm yavruların, çıkan yavruların. Şimdi de bunu deneyeceğiz bakalım. Hadi bir deneyelim. Çıkarayım yavruları ben. Evet, şu anda yeşillik önlerinde gördüğünüz gibi. Şöyle bir etrafa atmam lazım önce. Onu düştüğünü falan görmesi gerekiyor. Çünkü yemek yemesini bilmiyorlar daha. Muhtemelen de yerde onları yemeye başlayacaklar. Evet, bir tanesi fark etti. İlk çıkan her zaman önce yer. Şu an bir tanesi yedi. O da ilk çıkanlardan. Şu an yem. Şurada gördünüz. Heh, şu an diğeri de geldi. Şu anda yeşilliğe başladılar. Yani şu an ilk yem, yem yemeleri olduğu için, yemek yemeleri, o yüzden biraz tereddütlü. Çünkü daha yemek yemesini bilmiyorlar. Bak kızımıza bak bak. Şu kızımıza bakın. Bu yemeye başladı. Şu da yemeye başladı arkadaşlar. Evet, şu anda yemeye başladılar. Hadi bakalım. Şu anda kız, sen de gel bu tarafa. O da orada yiyor. Geç bakalım şöyle. Aferin. Biri yemeye başladığı zaman arkadaşlar diğerleri de onu takip ediyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi.
Yani yavrular için anlayacağınız yeşillik en önde olmalı. Toz yemi ilk etapta vermeyin. Zaten şu an e, iki gündür bir şey yemiyorlar, içmediler daha. Çıktı çıkalı ilk defa yemeye başladı. Birisi zaten canavar gibi ilk çıkan. Şu görmüş olduğunuz. Diğerleri kızımız da yiyor. Bu kızımız. Anası kılıklı. Arkadaşlar tahminime göre bir, iki, üç dişi olduğunu düşünüyorum. Pardon. Bir kalk bakalım ayağa. Hatta evet, üç dişi. Şu zaten erkek. Çok fırıldak. Şu ikisi erkek olduğunu düşünüyorum. Bu üçünün dişi olduğunu düşünüyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz. Kafalarına dikkat edin. Biraz daha içeriye gömülü arkadaşlar dişilerin. Yani yavruyken e, bunu biraz anlamanız rahat oluyor. Ama dışarıdan aldığınız zaman hani hepsi eşitlikte oluyor bazen. <clears throat> Anlayamayabiliyorsunuz. Şöyle kafalara bir dikkat edin. Ve boyutlarından da belli oluyor arkadaşlar. Bakın şu biraz cüsseli diğerlerine göre. Yani dört dişi de olabilir arkadaşlar. Bir erkek de olabilir burada. Şu an emin değilim. Hani sadece tahmin ve görüntü, görüntü olarak söyledim bunu. Ama şunun dişi olduğuna eminim. Şu. Öyle umut ediyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz. <clears throat> Şu anda e, mutlular. Şımarıyorlar. Kanatlarını çırpıyorlar. Minnaklarım ya. Ama annesi halen yatıyor. İki yumurta var. İkisi de dolu arkadaşlar. E, muhtemelen bir iki gün e, sonra yumurta, yani bir iki gün sonra yatırılmış bir yumurta da olabilir. Hani ben eklemiştim çünkü yumurta. Öyle hatırlıyorum. Zaten beş tanesi altı tanesi atıldığı için iki tane kaldı. Bakalım birkaç gün bekleyeceğiz onu da. Ona göre de artık e, anneyi kaldıracağız. Şu an soğuk olduğu için anneden de ayırıyorum. Dışarısı, yani dışarıda kalamaz anneyle bu yavrular. Yesenize yavrum. Şu an ilk yemleri olduğu için arkadaşlar bilmiyorlar. Şöyle bakalım. Minnak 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 minnak. Minnak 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 minnak. Nim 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 nim. Al bakalım.
Şöyle yere attığın zaman, düştüğü zaman arkadaşlar anlayabiliyorlar. Hani bir şey düşünce merak edip bakıyorlar ağızlarıyla. Ondan sonra da yeme girişiminde bulunuyorlar. Tabii battaniyenin yününe de. Bak. <laughs> Al. Al kız. Şşt. Ta alışamıyorlar yavrum. Hadi bakalım. Onları yiyin. Dişi baya baya yiyor gibi arkadaşlar. Minik. Papatya bunlar. Papatya. Minnak papatyalar. Arkadaşlar maşallahı eksik etmeyelim. Nazar değmesin hayvanlarıma. İnanın e, geçen seneden beri yani bir hayvanlarımda bir sıkıntı olmuştu. Anlayamadım, anlamsızca. Muhtemelen erkekleri aradan çıkardığım için e, bu şekilde oldu. Çünkü çiftleşmede hep rahatsız ettikleri için birbirlerini. Şu an gördüğünüz gibi beş yavrumuz çıktı. Bir dahakine daha fazla çıkacağını ümit ediyorum. Şu an diğer kazım da gurk yatma gibi bir durumu var arkadaşlar. Muhtemelen de gurka yatacak. Öyle hissediyorum. Genelde e, doğru tespit ediyorum gurkla alakalı. <laughs> Koş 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 koş. Koş mini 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 mini. Koş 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 koş. Mini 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 mini. Popicik. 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 Papaya bak, papaya papaya. Tüy yumağı ya bunlar. Son durum bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Destek vermek için lütfen e, beğenin arkadaşlar. Sizden ricamdır. Gördüğünüz gibi hayvanlar gayet sağlıklı. İnşallah daha da güzel olacaklar. Bunları ben besleyeceğim. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi günler dilerim.